Merhaba, ben Aynur Özgürcan. Mimar Sinan Üniversitesi mimarlık mezunuyum. Uzun yıllar mimarlık yaptım. Her sektörde mekanları güzelleştirmek için çalışmalar yaptık. Kızım devreye girince Özgürcan Stüdyo'yu kurduk. Onunla da beraber birlikte güzel çalışmalara devam ediyoruz.
Merhabalar, ben Sena Özgürcan. Mimarlığı İstanbul'da bitirdim. Daha sonra master için Milano'ya gittim. Milano'da da bir sene master'dan sonra bir ofiste çalışma fırsatı buldum. Şu anda da birlikte anne kız çalışıyoruz. Daha çok iç mimari, konut, ticari alanlar, kafe, restoran gibi projeler tasarlıyoruz. Bugün Skyland Home'da yer alan Loda'nın showroom'undayız. Yeni sezonu görme şansımız oldu ve yeni materyalleri ve yeni trendleri bugün sizlerle paylaşmak istiyoruz. Loda'da da gördüğümüz ve bizim de projelerde daha çok kullanmayı sevdiğimiz doğal malzemeler ve doğal dokular bu sezon da showroom'da yer almış.
Burada gördüğümüz dokular gerçekten daha doğal ve de kullanılabilir malzemeler.
Aynı şekilde çok güzel dekoratif objeler de evinizi güzelleştirebilir. Çok sade bir alanda burada da gördüğümüz çok güzel heykeller, travertenler ve kullanışlı objeler var. Hem dekoratif hem de kullanış açısından projelerimizde kullanmayı çok seviyoruz bu tarz malzemeleri.
Şu anda oturduğumuz kanepe, Sofya kanepe ismi. Dokusu keten dokusu. Bunun iç malzemesi kayından yapılıyor. Çok rahat silinebilir, leke tutmayan kumaşlarla döşenmiş.
Loda'daki birkaç tamamlayıcı mobilya da çok hoşumuza gitti. Perello servis arabası özellikle projelerimize de kullanmayı düşündüğümüz bir ürün oldu. Çünkü hem materyal açısından hem kullanış açısından hem de kattığı etki açısından çok hoş bir parça. Hareketli olması, içinin çok kullanışlı olması ve bu orta sehpayla da bir uyumlu olması bizim çok hoşumuza gitti. Aynı şekilde showroom'da gördüğümüz çok farklı aydınlatmaları da projelerde kullanmayı düşünüyoruz. Çünkü aydınlatmalar da mekanı farklılaştıran, özelleştiren elemanlar. Burada da hem ışıklarının tonu hem de kullanılan materyaller çok güzel. Onları da yakından görmenizi öneririz.
Anneler Günü içinde aslında çok güzel bir deneyim oldu Loda'da buluşmak. Loda ekibine, herkese çok teşekkür ediyoruz. Özgürcan Stüdyo olarak tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Evet, Anneler Gününüz kutlu olsun.